Merhaba. Bugün hep birlikte sanal gerçeklik, V R ve artırılmış gerçeklik, A R teknolojileri hakkında konuşacağız. Sanal gerçeklik, kullanıcıyı tamamen sanal bir ortama taşıyan bir teknolojidir. Artırılmış gerçeklik ise gerçek dünyayı dijital içeriklerle zenginleştirerek kullanıcıya farklı bir deneyim sunar. Sanal gerçeklik teknolojisi, kullanıcının tamamen sanal bir dünyaya adım atmasını sağlar. Özel bir başlık veya gözlük kullanılarak görsel ve bazen de işitsel olarak zengin bir deneyim yaşanır. Bu teknoloji oyunlar, eğitim, simülasyon, sağlık gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Sanal gerçeklik sayesinde kullanıcılar, etkileşimli ve immersif bir deneyim yaşayabilirler. Artırılmış gerçeklik teknolojisi ise gerçek dünyayı dijital içeriklerle birleştirerek yeni bir deneyim sunar. Akıllı telefonlar, tabletler veya özel gözlükler aracılığıyla kullanılabilir. Artırılmış gerçeklik, gerçek dünyadaki nesneleri veya mekanları görüntülerken üzerine dijital içerikler ekler. Bu teknoloji, oyunlar, eğlence, reklamcılık, eğitim gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojileri, kullanıcılara yeni deneyimler sunmanın yanı sıra birçok fayda da sağlar. Örneğin, tıp eğitiminde sanal gerçeklik kullanarak cerrahi becerilerin geliştirilmesi mümkün hale gelir. Artırılmış gerçeklik ise müşteri deneyimini zenginleştirerek satışları artırabilir veya kullanıcılara bilgi ve rehberlik sunabilir. Bu teknolojilerin geleceği oldukça parlaktır. Gelişen teknolojilerle birlikte sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik daha da gelişecek, daha gerçekçi ve etkileşimli deneyimler sunacaktır. Bu da iş dünyasından eğitime, eğlenceden sağlığa birçok alanda kullanım alanının artmasına yol açabilir. Bugün hep birlikte sanal gerçeklik, V R ve artırılmış gerçeklik, A R teknolojileri konusunu öğrenmiş olduk. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.